Can Yılmaz kimdir? Can Yılmaz Trabzon doğumlu, bin dokuz yüz yetmiş üç yılında Trabzon doğumlu. Ee, ömrü Trabzon'da geçmiş bir şahıs, nakliyecilik yapan, iki tane çocuğu olan bir aile babası. Şimdi e, ağır nakliyeyle uğraşıyoruz. İşimiz arabalarla, tırlarla böyle hayatımızı devam ettiriyoruz.
Anıl Turan kimdir abi? Anıl Turan yirmi beş Nisan bin dokuz yüz doksan beş İstanbul doğumlu, Giresunlu bir tır şoförü. Baba, dede, ata mesleği olan, ayrıyeten üzerine ek operatörlüğü olan bir kişi abi.
Ben Bayram Ali Kazdal, doksan sekiz doğumluyum, Rize merkezliyim. Ee, dört kardeşin en ufağıyım ben. Bu meslek bize ata mesleği olduğu için bu işi seviyorum, severek yapıyorum. Okul okumadım, sırf bu işe olan hevesimden dolayı. Ee, işimi seviyorum, severek de yapıyorum. Yapacak olan, ileride yapacak olan genç arkadaşlara tavsiye ediyorum. Eğer işini severek yaparsan bu işten zevk alırsın.
Nizamettin Akbaş, e, Ordu Perşembe doğumlu. Bundan yirmi beş sene önce e, Samsun'a yerleştim ve ekmek paramı Samsun'da kazanmaya başladım. Hani derler ya, doğduğun yer değil, doyduğun yer önemlisi insan için. Aynen de öyle, çünkü insan doğduğu yerde ekmek parasını kazanamıyor. Orada geçimini sağlayamıyor. Ve e, buraya geldik. Sonrasında bu benim Samsun'a yerleştiğimden itibaren üçüncü işim. Şükürler olsun, şu an sevdiğim mesleği yapıyorum ve sevdiğim aracın içindeyim. Allah'ım herkese böyle e, araç kullanmayı nasip etsin inşallah. Ne diyelim. Nizamettin Akbaş bildiğiniz gibi bir e, standart bir tırcı.
Ben Ali Samangül, bin dokuz yüz yetmiş altı Rize doğumluyum. Tırlarla olan aşkımız çocukluğumuzdan beri gelip tırlarla hiçbir bağlantım yok. Ama tırların tam içindeyim sevgili dostlarım. Bu işe hobi olarak başladık. iki bin yedi yılından beri tır fotoğrafçılığı yapıp şu anda da aynı şekilde devam ettiriyoruz. Hem tır fotoğrafçılığı hem YouTube kanalıma video çekimleri devam ediyoruz.
Şimdi jete kalkmak, işte gençlik yıllarımızda biz de sebze arabası sürdük. O zamanlar tabii ki e, bu kanunlar, nizamlar böyle bir şeyleri yoktu. Tako yoktu, bir şey yoktu. Antalya'dan kalkardık. Hiç ara vermeden, yatmadan, uyumadan Trabzon'a sebze yetiştirmeye çalışırdık. Ama birçok arkadaşımız uyuyarak işte ya arabayı devirdi ya bir yere vurup vefat ederdi, ölürdü.
Jete kalkmak abi, jete kalkmak yüklediğin bir yük olur. Mesela kargo olur, sebze olur, balık olur. Onun haricinde yani bilumum bazı yükler saatli olur abi. Saatli yüke jet denir tabiri caizse.
Jete kalkmak nedir? Jete kalkmak genelde e, bu bizler için pek geçerli değil. Mesela biz yapmıyoruz onu ama e, yapan kardeşlerimiz var, abilerimiz var. Onların da yapma sebepleri çok büyük. Yapmak zorunda kalıyorlar ve bırakıyorlar da. Şimdi e, jete kalkan arabalarımızın çoğu sebze arabası, balık arabası. Genelde işte hız, e, saatli giden arabalardır. Bunlar jete kalkarlar. Bunlar e, kilometreyi işte yok hız yaptım, işte takograf patlattım, takograf işte hız sınırı yaptım falan, onları gözlemezler. Çünkü onları gözlediği zaman da o yolu bitmez. Ne sebze zamanında gider, ne balık zamanında gider, ne de kargolar zamanında gider, zamanında ulaşır.
Yani jete kalkmak demek e, takonu patlatırsın, hızlı gidersin abi. E, yüklediğin yerden sebze haline yükü yetiştirmen için saatli olduğu için abi jete kalkıyorsun. Buna jete kalkmak diyoruz biz abi.
Jete kalkmak tabir ettiğimiz, yani bir yükün bir yerden bir yere varış noktasını en hızlı şekilde yerine getirmek. Birçok, yani aslında pek tasvip etmediğimiz olay ama insanların ihtiyaçlarını taze sebze, taze meyve yemeleri açısından jete mecburi kalkışlar oluyor. Yani buna da e, jete kalkış, yani bir noktadan bir noktaya varışı acile hızlı teslimatına jete kalkış diyoruz tırcıların tabiriyle.
Ee, sebzeye çalışan bir arabanın çift şoför olması lazım. Yani bu sonuçta saniyelik bir iş. Gözlerini yumduğun anda e, olay bitiyor. Adamın malına zarar veriyorsun, kendini canından oluyorsun, arabandan oluyorsun. Yani bence jete kalkmak değil de sebze sebze arabaları çift şoför olması lazım hemşerim. Benim kanaatim o.
Jete kalkmak. Abi yüklersin. Yüklediğin yerde sana bir saat verirler. Derler ki kaptan bu saatte burada ol. Hani örnek vereyim. Yükü yükleyenden sonra on dört saat verir, on altı saat verir, yirmi saat verir. İki yer boşaltmalı olur. Yine gün aşırı yük olmuş olur. Hani bunlardır abi jete kalkmak. Saatli yüke jete kalkmak denir abi.
Mesela şimdi e, abilerimiz, ablalarımız manava gittiği zaman da, bir pazara gittiği zaman da her şeyin tazesine almak istiyorlar. Bakıyorlar, kontrol ediyorlar, seçerek alıyorlar değil mi ama? Pazarda hep insanlar bunu yapıyor. Ve onu yaptıkları e, zaman işte e, herkes yadırgıyor işte ya işte niye seçiyor, niye diyor. Yani insanın evine taze bir şey götürmek ister. Niye çürüğünü götürsün? Bizler de yani bizler dedim yani ben meslektaşlarımı olduğu gruba kendimi de dahil ediyorum. Ben jete gitmesem de giden abilerime, kardeşlerime Allah yardımcıları olsun yani onların çok zor bir işleri var. Onlar hızlı gidecek ki, jete kalkacaklar ki o sebze taptaze hale girsin ve taptaze biz insanlara sunulsun. Balık da aynı şekilde, kargo da aynı şekilde. Jete kalkmanın manası bu. Allah'ım bütün herkese kazadan beladan korusun. Çünkü jete kalkmak bildiğin ölüme gaz basmak.
Tavsiye eder miyim? Şimdiki abi ben de dahil olmak şartıyla hepimiz genciz. İster istemez kanımız biraz hızlı akıyor. Ama olası bir durumda bu arabanın durmama ihtimali de var. Hani tavsiye eder miyim? Kimse yaşamadan hiçbir şey görmez abi. Herkes yaşasın, kendi tecrübe etsin.
Hani tecrübelerini kendi çıkartmış olsun, yapmış oldukları. Ben gaz bastım az önce, e, sana da anlatmıştım zaten. Dedim abi böyleyken böyle. Hani ister istemez bazı yerlerde mecburen gaz basmak zorundasın. Ama süreklilik olmadığı zaman hani gaz basmak yine iyi değil abi. Trafik terörü yani sonuçta canavar oluyor. Birçok insanın hayatını tehlikeye atıyorsun. Kendi hayatını atmışken e, önünde giden, yanında giden, arkandan gelen, karşından gelen, hani bunların da canını tehlikeye atmış oluyor. O yüzden ben tavsiye etmiyorum abi kimseye. Ama tabii buna da herkes bir laf uydurur. Derler kendin niye basıyorsun o zaman diye. Ben bastım, boyumun ölçüsünü aldım, bir defa ehliyetimi verdim. Ondan sonra akıllandım, basmıyorum. Hani gerek yok.